Logan, X-Men serisinin 9. Wolverine üçlemesinin de son filmi. Ama bugüne kadar hiç X-Men filmi izlememiş bile olsanız ne olup bittiğini anlar ve filmden keyif alabilirsiniz. Ama seriye aşina olanlardansanız kendinizi bambaşka bir tecrübeye hazırlayın. Çünkü bu o sizin bildiğiniz X-Men filmlerinden değil. Film böyle yıl 2029 şu oldu, bu öldü, bilmem ne diye açıklayıcı ifadelerin olduğu yazılarla falan başlamıyor. Hatta fragmanlarında da çok fazla şey belli etmediler. Logan böyle ne olup bittiğini izleyicinin yavaş yavaş anlamasını sağlayacak şekilde kurgulanmış bir yapım. Bu nedenle konusundan bahsedip filmin tadını kaçıracak işler yapmak istemiyorum. Spoiler sayılabilecek bir iki küçük detay var. Onları videonun böyle en sonuna saklayacağım ve başlamadan önce de sizi bu konuda uyaracağım. Bence filmi farklı yapan öncelikle yaş sınırı olmuş. Bu yetişkinler için çekilmiş bir film. Bu nedenle bol bol şiddet ve küfür var. O Wolverine'in adamantium pençelerinin ne işe yaradığını açık açık görebiliyoruz. Şiddet dozu artı 18 sayılabilecek sahneler çok ama işi öyle mide bulandırıcı boyutlara falan da taşımamışlar. Böyle bir film çekme kararının Deadpool'un gişe başarısı üzerine alındığı kesin. Ama bu her film bundan sonra böyle çekilecek ya da böyle çekilmeli anlamına falan gelmiyor. Yani bir Avengers öyküsünü artı 13 çekersiniz ve anlatımdan fedakarlık etmiş olmazsınız. Ama Logan filminin dokusuna şiddet çok iyi uymuş. Bence çok yerinde bir karar vermişler. Bugüne kadar X-Men filmleri bende genellikle hayal kırıklığı yaratmıştı. Çünkü X-Men dünyası çok geniş bir evren ve gerçekten iyi işlenmiş kahramanlara sahip. Wolverine'e saplanıp kalmaları, hatta ona daha çok yer açabilmek için serinin önemli karakterlerini öldürmeleri falan hep canımı sıkmıştır. Üstüne iki de sırf Wolverine filmi çekmeleri ve bu filmlerin de öyle pek bir halta benzememesi durumu benim için daha da çekilmez bir hale sokmuştu. Yani fragmanını izleyip bir Old Man Logan öyküsü çektiklerini anlamasam bu filme muhtemelen gitmezdim. Bunları işte beni öyle koyu bir X-Men filmleri hayranı sanmayın diye söylüyorum. Çizgi romanları ayrı konu. Ama filmleri bence genelde vasat. İyi olanlar da vasatın bir tık üstüydü. Oysa bu film cidden güzel. Yani bence şimdiye kadar çekilmiş en iyi X-Men filmi. Logan ve Xavier iyice yaşlanmış ve yolun sonuna gelmiş karakterler. Ve daha önce çok daha farklı şekilde izlediğimiz bu adamları açıkçası fragmanda öyle görünce benim ilk tepkim vay canına Cormac McCarthy öyküsü gibi film çekmeye çalışmış adamlar şeklindeydi. Hatta adını da bari No Country for Old X-Men yapsalardı falan demiştim.
Ama ortada öyle dalga geçilecek bir durum yokmuş. Film cidden X-Men evreninin o şatafatlı, sırtını bilim kurguya yaslamış halinden oldukça uzakta, hüzünlü bir western. Mark Millar'ın Old Man Logan serisi okuduğum en başarılı X-Men öykülerinden biriydi. Son kez Wolverine ve Profesör X'i canlandıracaklarını defalarca dile getiren Hugh Jackman ve Patrick Stewart için en ideal final olmuş. Her ne kadar Jackman'dan ben bir Deadpool 2'de bir sürpriz beklesem de kendisi şu sıralar biliyorsunuz cilt kanseriyle boğuşuyor. Bu nedenle hayallerimizi suya düşürebilir. Film vahşetten kesinlikle kaçmıyor. Ama baştan sona aksiyon dolu bir yapım da beklemeyin. Bu daha çok bir yol filmi ve zaman zaman tempoyu iyice düşürüp karakterler üzerine yoğunlaşmaktan da sakınmıyor. Bu sahnelerde bir yapaylık falan kesinlikle söz konusu değil. Film gerçekten üzerinde düşünülmüş ve etkileyici diyaloglara sahip. Narcos dizisinden hatırlayabileceğiniz Boyd Holbrook'u etkileyici bir kötü adam performansıyla izlemek mümkün ve gerçekten filme çok şey katmış. İzlerken hadi artık sıkıldık Wolverine birilerini kessin falan demiyorsunuz. Yani temponun düştüğü yerler tamamen bir amaç uğruna. Ve bu amaca da ulaşmışlar. Film 3 boyutlu değil ama karakterler kesinlikle öyle. Bu arada çizgi romana birebir bağlı kalınmamış. Mesela ortada neden çok fazla X-Men kalmamış olmasının sebebi filmde başka türlü açıklanmış. Daha fazla detay ağır spoiler olur. Ama merakınıza yenik düşerseniz yorumlar bölümüne beklerim. Oradan gerekli açıklamaları yapabilirim. Bir başka değişiklik, fragmanda gördüğümüz o mini Wolverine var ya, X-23, onun yaşı. Benim okuduğum öykülerde X-23 Wolverine'le karşılaşmadan önce fahişelik yapan bir gençti. Filmde 10 yaşlarında bir çocuk. Dafne Keen sanırım tarafından canlandırılmış, başarıyla canlandırılmış ama bu başarı aksiyon sahneleriyle sınırlı. İşin drama kısmında çok iyi değil ama genellikle İspanyolca konuşuyor ve nedense onun söylediklerini çevirme ihtiyacı hissetmemişler. Belki biraz o yüzden böyle hissetmişimdir. Aslında çok önemli şeyler söylediği falan yok ama atlamasalarmış iyi olurmuş. Filmin yönetmen koltuğunda James Mangold var. Kendisini 90'lı yıllarda Heavy, Copland, Girl Interrupted gibi dramalarla tanımaya başlamıştık. Daha sonra bir iki aksiyon filmi çekti. İkinci Wolverine'i çekmesi beni oldukça şaşırtmıştı aslında ama bu filmde Logan'ı kendi stiline çok yaklaştırmış. Aksiyon sahnelerinin genelinde başarılı ama kamerasını yine biraz fazla yaklaştırmış. Yer yer ne olup bittiğini göremediğimiz yerler var.
John Wick bizi o leziz aksiyon sahnelerine alıştırdığından beri bu tür kamera hileleri iyice göze batmaya başladı. Xavier'ın güçlerini kullandığı sahnelerde de sanki biraz uzun tutulmuş ve buradaki kamera harekete duyarlı kişilere zor anlar yaşatabilir. Bence çok doğru bir seçim olmamış. CGI yerine analog efekt tercihi takdir ettiğim bir yana ama. Yani hiç CGI yok demiyorum, tabii var ama takviye amaçlı var. Efektlerin geneli klasik yöntemlerle yapılmış. Bu filme çok büyük bir değer kattı benim gözümde. Dediğim gibi Logan bugüne kadar izlediğim en iyi X-Men ve sanırım tek güzel Wolverine filmi. Mükemmel bir film değil ama o cılkı çıkmış sayılan karakterlerle yapılabilecek en iyi işlerden biri. Şimdi videonun bundan sonrasında söyleyeceklerim küçük spoilerlar sayılabilir. Böyle abartılı bir şey yok ama filmle ilgili ufak bir detay bile öğrenmek istemiyorum, buna tahammülüm yok diyen izleyiciler videoyu burada sonlandırabilir. Filmi izlemiş olanlar ya da bunlar bana bir şey yapmaz diyenlerle devam edelim. Filmde çok keskin bir The Last of Us havası var. Oyunu oynadınız mı bilmiyorum ama bir zahmet oynayın çünkü bence son yıllarda yapılmış en iyi işlerden biri. Bu filmdeki karakterler Joel ve Ellie'ye fiziksel olarak bile çok benziyor ve öykünün tonu da bu oyundakiyle çok örtüşüyor. İkinci bir küçük detay, filmin sonunda, yani o credits'ten sonra ekstra bir sahne beklemeyin, öyle bir şey yok. Ama hemen öncesinde serinin ne şekilde devam edebileceğini gösteren küçük bir detay var. Dikkatli gözler bunu hemen fark edebilir. Ben Marvel'ın yerinde olsam ufak ufak endişelenmeye başlardım. Çünkü hem Deadpool hem de Logan çok başarılı filmler ve Fox Marvel öykülerini Marvel film şirketinden daha iyi yapmaya başladı. Logan izlediğim en iyi çizgi roman uyarlamalarından biri ve hatta bu tarzdan hoşlanmayanların bile keyif alabileceği bir film. Filmle ilgili ne düşündüğünüzü öğrenmek isterim. Fikirlerinizi yorumlar bölümüne yazar, benimle paylaşırsanız sevinirim. Bu videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Ve benzer videolarımı kaçırmamak için kanala abone olmanız da beni çok sevindirir. Hep güzel filmlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.